Bunu kaça aldın sen? Bunu satamazsın bu fiyatı. 100'e alıp 180'e mi satıyorsun?
Gaziantep'in Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu, asgari ücret zammı sonrası fahiş fiyat artışlarını denetlemek için pazara gitti.
Bunun alış faturası nerede canım? Kardeşim buraya getirdiğin her şeyin faturası olur. Bunları toplayın.
Fatura göstermeyen bir pazarcıya sert tepki gösteren Başkan Tahmazoğlu, tezgahın toplanmasını istedi.
Olduğunu nereden biliyoruz biz? Bunun buna ait olduğu belli değil ki.
Yerli olan 190'a, bu 100'e alınan.
Sen bunu
Bu haliyle bu fahiş fiyat da.
Sen hikaye okuyorsun. Bir de biz bunu sattırmayız burada. Fahiş fiyattan işlem yapacağım. Şuna bir el koyalım.
Kestane satan esnafın mallarına da el koyduran Tahmazoğlu, "Bu fahiş fiyattan bunu burada sattırmayız. Sen hikaye okuyorsun. 100'e alıp 180'e satmak var mı?" diyerek tepki gösterdi.